Herkeslere selamlar. Ben Deniz Mehmet Hocanız. Nasılsınız? İyi misiniz? Afiyette misiniz? Bugün itibariyle P K O kampımızın altıncı gününe geldik. Bugün özel bir gün. Bak ikimiz de emek veriyoruz. Sen emek veriyorsun, ben emek veriyorum. Sen beğen tuşuna basıyorsun. Sonra sen gidiyorsun üniversiteyi kazanıyorsun. İnşallah emekçi günü bugün bir Mayıs. Dünya Emekçiler Günümüz kutlu olsun efendim diyelim. İnşallah verdiğimiz bu emeklerin karşılığını alalım. Oldu mu? Peki neredeyiz? Kombinasyonun en devre yakıcı sorularındayız. Acaba bu soru kombinasyonlu mu? Permüta... Ya bu soru neyle çözülüyor dediğimiz <laughs> sorulara cevap arayacağız. Beraber sana o çok ince böyle böyle kıl tereyağından kıl, çok kötü bir tabir ama kıl çeker gibi, ha bu soru şununla çözülüyor, bu soru bununla çözülüyor. Onun mantığını anlatacağım. Gönder gelsin. O nasıl bir tabirdir ya, tereyağından kıl çekmek? Abi daha güzel. Onun muadili bir tabir var mı bildiğiniz, onu yorumlara yazsanız. Böyle böyle değişik bir atasözü var mı? Ben bundan sonra onu kullanayım mesela. Vardır senin kesin. Kombinasyon iki. Kesin yöresel bile vardır sende ha. Evet, kombinasyon ikinci dersimizde. Gel bakalım ne anlatacağım. on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Bütün bu föyleri beraber bitireceğiz bugünkü dersimizde. Bir saniye, kulaklığım tam oturmamış. Bir de tam ortalayamamış mıyım ya? Tam ortaladım değil mi? Tamamdır. Şimdi N elemanlı ve M elemanlı iki farklı grubun elemanlarından oluşacak ve belli şart içeren yeni bir grup oluşturma sorularında kombinasyon kullanılır. Ya iki tane farklı gruptan yeni bir grup oluşturuyorsak eğer, ha kombinasyon kullanılır, anladın. N elemanlı bir kümenin eleman sayısı farklı olacak şekilde gruplara parçalandığında oluşacak durumların sayısı ile ilgili soruların çözümünde de biz kombinasyon kullanıyoruz arkadaşlar. Peki bunların soru tipleri neler? Biz nereden anlayacağız kombinasyon mu kullanacağız, ne kullanacağız? Bakalım. üç doktor, dört hemşire arasından iki tane doktor ve üç tane hemşire seçeceğiz. Hiç yazmaya bile gerek yok. iki tane doktor seçeceksin, üç tane hemşire seçeceksin. Bak sadece seçmek istiyorum. Ekstra bir işlem yapacağım mı ben bu doktorlarla hemşirelerle? Yapmayacağım. Nöbete falan yazacağız bunları, yazmayacağız. O zaman ne yapacağız? Bize üç doktordan ikisi gerekiyor diyeceğiz. Çarpı dört tane hemşireden de üçü gerekiyor diyeceğiz. üç çarpı dörtten doğru cevap ne gelecektir? Çat diye on iki gelecektir. Bakın ayrıntılara dikkat edin. Cümle. Hani şey ayrıntıda, çözüm ayrıntıda da gizlidir. Öyle diyeyim ben sana. Başka bir atasözünü çevirelim. Bir turist kafilesinde on turistten beşi İstanbul'a, üçü Antalya'ya, ikisi İzmir'e gidecektir. Bu üç grubu kaç farklı şekilde oluşturulabiliriz? Bakın sadece bu grupları oluşturacağız. Başka bir şey yapmayacağız. Hocam bu soruda on tane turist İstanbul'da gidecek ya, on turistin içinden önce beşini seçsem, çarpı desem. Ardından on tane turist vardı. beşi gitti, geriye kaç turist kaldı? beş turist kaldı. Biz bu beş turistin üçünü Antalya'ya gönderir miyiz? Göndeririz. Geriye iki turist kaldı. Bu geri kalan ikisini de nereye gönderirim? İzmir'e gönderirim. Bakın bu soruları böyle çözmek zorunda da değilsiniz. Hani kafana takılıyor. Hocam niye İstanbul'dan başladın? Belki ben İzmirliyim, İzmir'den başlayalım. Tamam sen bilirsin. on kişiden ikisini İzmir'e gönder. Geriye sekiz kişi kaldı. sekiz kişiden üçünü Antalya'ya gönder. Geriye beş kişi kaldı. beş kişinin de beşini de al Toptan İstanbul'a gönder. Hiç fark etmez. Bakın buralarda sıralamanın hiçbir önemi yok. Biz sadece seçiyoruz çünkü. Nereden seçmeye başladığının da bir önemi yok bu sebeple. Tamam. Şimdi gelsin farklı tipte sorular. Bir otelde iki yataklı bir tane, üç yataklı iki tane oda var. Kaç şekilde yerleştirebiliriz sekiz kişiyi? Çok kolay bir soru. Başlıyorum. sekiz kişiyi önce iki yataklı odaya gönderdim. Bir tane vardı. altı kişi kaldı mı elimde? Bu altı kişiye dedim ki odanın önüne geldik. Üçünüz girin bakayım bu üç yataklı odaya. Girdiler. Ya yanımda üç kişi var. Siz de şuradaki odaya girin bakayım. Üçünüz birden şuradaki yataklara yatın dedim. Bir daha söylüyorum. Bakın başladığımız yerin bir önemi yok. Belki ben sekiz kişiyle gittim. üç yataklı odanın önünde durdum. sekizden üçünüz girsin. beş kişi kaldı mı? Sonra gittim iki yataklı odaya. beşten ikiniz girsin mi girsin. Geriye üç kişi kaldı. Üçünüz de şuraya giriverin bakayım. Dedim, olay bitti. Sıralamanın önemi yok. Bu arada sayılarını hesaplamıyorum. Gerek de yok. Biz sadece sana önce bu işin mantığını öğretelim. Sayısal verilere çok takılma burada. Bu doğru hamleleri yapabiliyor musun? Benim için o önemli. Ben sana bu işin dedim ya hep mantığını öğreteceğim, mantığını öğreteceğim, mantığını öğreteceğim. Şimdi şöyle biraz daha yaklaşmaya çalışıyorum. Masaya niye ilerlemiyor benim? Şey, Allah Allah. Heh. Şöyle. Altı katlı binanın iki katı siyaha, üç katı kırmızı, bir katı sarıya, boy- sarıya boyanacak. Bu binayı kaç farklı şekilde boyayabiliriz? Altı katlı bina. İki katını siyaha boyadık. Altının ikilisini boyadık. Geriye dört katımız kaldı. Bu dört katın üçünü kırmızıya boyadık. Hocam bir kat kaldı. Hadi gel o bir katı da sarıya boyayalım. Altının ikilisi, dördün üçlüsü, birin birlisi. Bitti efendim. Nokta. Geç. Bak takılma sayılara. Sayıları hocam bulmuyor. Ya bırak onları, onları bırak. Gel sen ben, ben bu soruları nasıl çözüyorum ona bak benimle birlikte. Bir okuldaki on üç tane seçmeli dersten üç tanesi aynı saatte verilmektedir. Bakın bu tarz sorularda ben ne yapıyorum biliyor musun? Şekil çiziyorum. Bunlar aynı saatte veriliyor. üçünü kullandım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Yani bizim derslerimiz böyle. Bakın bunlar farklı saatte. Bunların üçü aynı saatte. Buraya kaç tane ders kaldı bu arada? Burada on tane ders var. Burada kaç tane ders var? üç tane ders var. Şekille anlatınca daha iyi anlayacaksın. Aynı saatte veriliyor. Tamam, buna göre bu on üç dersten dört tanesini seçeceğim ben. Kaç değişik şekilde seçebilirim? Hocam dört tane mi ders seçeceğiz? O zaman gel bu işin mantığına beraber bakalım. Ben bu üç dersten hiçbirini seçmek zorunda değilim. Ya bunlar aynı saatte niye gidip seçeyim? Seçmiyorum abicim diyorum. E ne seçeceğim ben? Buradaki on tane farklı ders var ya farklı saatlerde. Ben gidip oradan on dersten dördünü seçmek istiyorum. Bitti mi? Bitmedi. Bu bir ihtimal. Bakın birinci ihtimal. Bir de ikinci ihtimal var. Ya arkadaş benim buradan almam gereken matematik dersi var. Mesela bunlardan biri matematik dersi, hangisi olduğunu bilmiyoruz. Bunlardan birini seçmek zorundayım hocam. Bakın araya veya araya ben farklı bir ihtimale geçiyorsam kesinlikle toplama koyacaksın. Toplama yoluyla sayma burada devreye giriyor.
Olay bitti. Yeni bir ihtimale geliyorsan o toplama. Olay bitmedi, devam ediyorsa çarpma. Bravo sana. Öğrendik. Baştan beri sana bunu anlatıyorum. Olasılıkta var ya, öpeceğiz, başımızın üstüne koyacağız bu bilgiyi. Dedim ki bu üç dersten birini seçeyim ben. Zaten birini seçebilirim. Niye? Üçü de aynı anda. O zaman diyorum ki üçün birlisi üç taneden bir tanesini seçeceğim. Hocam ben dört ders seçecektim. Biri gitti, üç ders kaldı. Geriye kalan o üç dersi nereden seçeceğim? İşte oradaki on ders var ya. O on dersten üçünü seçeceksin. Hadi hiç matematik yapmadık. Ulan tam da sorusunda matematik yapıyorum yalnız ben de. Ya yapmayalım, gerek yok arkadaşlar ya. Bence bunları hesaplayın, gerçekten gerek yok. Bunları bulun yeter, sınavda hesaplarsın zaten. Sınavda bol bol vaktin olacak onları hesaplayacak. Mesela bak Ö S Y M sorar tarzında güzel bir soru. Biraz kafa karıştırıcı. Aslında zor demeyelim. Acaba yanlış düşündürebilir miyim diyelim bu soruda. on soruluk bir ankete katılan Canan'ın yanıtladığı sorularla ilgili aşağıdakiler biliniyor. İlk beş soruyu yanıtladı. Şimdi hocam bu soru şeylerinde sen diyorsun ki şekil çiz. Aynen öyle. Ben diyorum ki şekil çiz. Niye şekil çiziyorum? Şuradan da ayırıyorum. Çünkü beş soru burada, beş soru burada. Tamam. İlk beş soruyu yanıtlamıştır. Geriye kalan soruları ise numarası çift olanlar. Bir dakika. Bu birinci soru, bu ikinci soru, bu üçüncü soru, bu dördüncü soru, bu beşinci soru, bu altıncı soru, bu yedinci soru, bu sekizinci soru, bu dokuzuncu soru, bu onuncu soru. Tamam mıdır? İlk beş soruyu yanıtladı. Bunu yanıtladı, bunu yanıtladı, bunu yanıtladı, bunu yanıtladı, bunu yanıtladı. Herhangi bir seçme işlemi yaptık mı biz burada? Hayır, şimdilik yapmadık. Hiçbir şey yapmadık. Hatta direkt gittik beşini yanıtladık. Geriye kalan soruları ise numarası çift olanlar. Şöyle bir bakıyorum. Numarası çift olanlar bunlar. İkisini, numarası tek olanlar bunlar. Birini yanıtladı. Bir dakika. Numarası çift olan üç sayı var. Ben bunlardan ikisini yanıtlıyorum. Çarpı. Olay daha bitmedi. Devam ediyorum. Numarası tek olan iki tane var. Bu iki taneden de birini seçiyorum hocam. üçün ikilisi üçtür. ikinin birlisi ikidir. iki kere üç altıdır. Toplamda kaç soruya cevap verdim? iki buradan, bir buradan, beş de buradan sekiz soruya cevap verdim. E hocam ilk beş ile ilgili bir beşin beşlisini falan gerek var mı? Bir şey seçtik mi bu zordu? Zaten zorunda kıldı onu bize. Orada bir seçme özgürlüğüm yoktu. Direkt geçtim oraya. Anladık. Güzel. Şimdi gelsin. Bu bizim kırk dokuz günde T Y T Matematik kitabından bir soruydu. Belki hatırlayan arkadaşlar bilirler. Yukarıda bir aylık takvim verilmiştir. Bu şirket, bir şirketin yönetim kurulu işaretli günlerin farklı üç tanesinde toplantı yapmak istiyorlar. Bu toplantıların en az ikisi hafta içi bir güne denk gelecek. Bu toplantı günlerini kaç farklı şekilde oluşturabiliriz? Bakın ben hafta içine H, hafta sonuna T diyeyim. Bu konuda bir anlaşalım. Kaç tane toplantı yapacağız? üç tane toplantı yapılacak. Ve bu toplantı ile ilgili en az ikisi hafta içi. Yani hafta içine iki tane yapıyorsam üçüncüyü hafta sonuna yapabilirim.
Veya bir ihtimal daha var. Arkadaş en az ikisi demek üçünü de hafta içi yapabilirsin anlamına gelmez mi aynı zamanda? Gelir. Ha, o zaman bu ihtimalde düşüneceğim. Şimdi hafta içi kaç gün var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz gün var. Diyorum ki ben bu dokuz günden ikisini seçeyim hocam. Çarpı hafta sonu kaç gün var? bir, iki gün var işaretli yerde. İki tanesinden de birini seçeyim. Veya böyle seçmem hocam ben diyorum. Gidiyorum diyorum ki dokuz günden üçünü seçeyim hocam. Bu da bir cevaptır. dokuzun ikilisi dokuz sekiz bölü iki çarpı iki artı dokuz çarpı sekiz çarpı yedi bölü üç çarpı iki. Şunlar birbirini götürdü. dokuz kere sekiz yetmiş iki. iki kere üç altı. Gerçi işime gelmiyor. üçe böldüm üç, ikiye böldüm dört. üç kere dört on iki. seksen dört de buradan geldi. Topladığımda yüz elli altı farklı şekilde seçilebilirmiş diyorum bu dersler. Noktayı koyuyorum efendim. Buraya kadar sıkıntı yoksa bir tane de kitabımızdan soruyu çözelim, noktayı koyalım. Aslında bu soru da zor bir soru değil. Hatta az önce çözdüğüm sorulara çok da benziyor bence. Ahmet öğretmen sınıftan seçtiği on öğrenciden dört tanesini Erzurum'a, altı tanesini Van'a gezmeye götürecek. Kaç farklı şekilde seçebilir? Hocam sınıfta zaten on kişi var, on kişiyi seçiyoruz. E güzel. on kişi yok aslında da on kişiyi seçmiş önceden, bitmiş o ihtimal. on kişinin dördünü Erzurum'a gönderiyorum. Geriye kaldı altı kişi, o altı kişinin altısını da Van'a gönderiyorum. onun dörtlüsü on çarpı cevap bulmam gerekiyor çünkü seçenekler e, sayıyla verilmiş. Ben de ona göre yapıyorum. altının altısı bir kere birdir. Orada hesap yapmamıza gerek yok. dört, iki, sekiz, tat üç. üç kere yedi yirmi bir. yirmi bir ile onu çarptım, ne geldi? iki yüz on geldi. Baktım şöyle bir canavar gibi çaktım cevabı C seçeneğini. Nasıl gidiyoruz? Ve bitiriyoruz. Az kaldı. Yok yok daha var. on yedi. Daha yarısındasın dersin. Tam ortasındasın. Ya bak biz bu seride sana o kadar fazla örnek çözdük ki gerçekten artık YouTube yulaman lazım senin bu işi. Gerçekten. Ben nasıl deyimler kullanıyorum bugün? Yani kullandığım deyimlerin hiçbirinden memnun değilim arkadaş ben bugün ya. Şimdi geldim asıl sıkıntılı bölge yirmi ve yirmi birinci föy. Burada çözeceğin sorular seni biraz zorlayacak. Mesela bak kombinasyonda bu altıncı dersle ilgili vereceğim bilgi şu. Ne elemanlı bir küme elemanlarının elemanlarının sayısı aynı olacak şekilde gruplara parçalandığında gruplar arasında da ayırt edici bir özellik yoksa ayırt edici özellik yok. Sanki birbirini tekrar eden sayılar gibi düşüneceğiz. Tekrarlı permütasyondaki gibi tekrar eden madde sayısının faktöriyeline böleceğiz diyorum ama kombinasyon kullanacağım ben yine. Devam ettim. Bir ihtimalli daha sorumuz var. Seçme işlemi yapıldıktan sonra bir de sıralama olabilir. İşte o sıralama da varsa hem kombinasyon hem permütasyon sorusudur. Bunları nasıl ayırt edeceğim? Bak soruları okuyalım. Bu sorunun permütasyon isteyip kombinasyon, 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 Cambridge, kombinasyon, kombinasyon isteyip istemediğini nasıl anlayacağız? Bak şimdi soruya. dokuz kişilik bir grup eşit sayıda üç takıma ayrılacak. Ve minyatür kale maç yapacak. üç takım kaç farklı şekilde oluşturulabilir? Bakın Eşit sayıda üç takıma. Takımlar arasında bir özellik var mı? İkisi doktor olsun, bunlar eczacılar grubu olsun, hiçbir şey demiyor. O zaman diyorum ki ben normalde üç takıma ayıracağım. üç takıma ayırabilmem için üçer kişilik takımlar yapmam lazım. Bak burası birinci takım. Seçtim, dokuz kişiden üçünü seçtim. Hocam altı kişi kaldı. Bir üç kişi daha seç bakayım bana. Burası ikinci takım. Yetmez. Bana bir üç kişi daha seç. İşte burası da kalan üç kişiyi de yerleştirdiğimiz üçüncü takım. Ama ey güzel arkadaşım, biz bu takımları yerleştirdik ama bu takımlar arasında hiçbir fark yok. Eşit sayıda eş üç takım var burada. Birbirini tekrar edenmiş gibi düşünüyorsun. üç faktöriyele bölüyorsun, doğru cevap buluyorsun. Bulacak mıyız? Gerek yok. Biz bunları yazalım yazalım geçelim, tamam mı? sekiz kişilik bir öğrenci grubunda eşit sayıda dört takım oluşturulacak. Ha, soruyu hemen anlıyorum. Kaç farklı şekilde oluşturulabilir? Şimdi eşit sayıda dört takım oluşturulabilmesi için her takım kaç kişiden oluşmak zorunda? iki kişiden. Diyorum ki sekiz kişiden ikisini seçelim. Seçtim. altı kişiden ikisini seçelim. Seçtim. iki kişiyi kullanınca dört kişi kaldı. İkisini seçelim. Son kalan iki kişiyle de bir takım yapalım. Bölü diyelim. Eşit sayıda birbirine eş takımlar oluşturuyorum. dört faktörüyle bölmeyi kesinlikle ama kesinlikle unutmuyorum. on iki kişilik bir öğretmen ekibinde eşit sayıda üç grup. He, üç grup oluşturacağım. üç grup oluşturuyorsam her grup kaç kişiden oluşacak? dört kişiden oluşacak. Ee, üç grup oluşturarak gidecek. Bu dört takım. Bu üç takım olacak. Bu üç takım kaç farklı şekilde oluşturulabilir? Hmm. Nasıl yapacağım? on ikinin dörtlüsü yetmez. sekizin dörtlüsü yetmez. dört kişi kaldı. dördün dörtlüsü bölü üç farklı grup, pardon üç eş sayıda grup oluşturduğum için üç faktörüyle de bölüyorum. Buradaki en ince sorularımızdan biri buydu. Anlaştık mı? Anlaştık. Şimdi gel bakalım. Şimdi bu soruya baktığında diyeceksin ki hocam biz bunu permütasyonda çözdük. Kombinasyonla ne alakası var bu sorunun? Ben sana bu soruyu iki yoldan çözeyim mi? Bak senin paşa gönlünde rahat etsin. Kafanda karışmasın. Hani dedim ya sana bunu bir tereyağından kılı çekeceğiz şimdi. Bu sorular nasıl çözülüyor? İyice ince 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 öğreteceğim. iki, üç, dört, altı, yedi, beş sayılarının rakamları kullanılarak e, rakamları farklı üç basamaklı sayılar yazılacak. Şimdi biz nasıl yapıyorduk? üç basamaklı sayı yazacağız hocam. Evet. Kaç rakam var? altı rakam var. altısını da yazabilirim. Ama birini kullandım, rakamları kullanılarak diyor. beş tane rakam kaldı. beşini yazabilirim. dördünü yazabilirim. dört kere beş yirmi. yüz yirmi farklı ihtimal var. Bitti. E hocam bunun kombinasyonla ne alakası var? E şöyle yapamaz mıydık? Şimdi ben buraya üç tane sayı mı seçmem gerekiyor önce? Kimden seçeceğim onu? Burada gördüğüm altı sayıdan üçünü seçtim. Soru bitmedi. Bakın çok ince ayar bir şey geliyor. altıdan üçünü seçtim ama bu üç kişiyi de kendi pardon üç sayıyı da kendi arasında yer değiştirdikçe yeni sayılar üretebiliyorum. üç sayı kendi arasında kaç farklı şekilde yerleşir? üç faktöriyel şekilde. altının üçlüsü altı çarpı beş çarpı dört bölü üç çarpı iki üç faktöriyel üç çarpı iki üçler ikiler gider. dört kere beş yirmi iki ile çarptım. Al sana bir daha yüz yirmi.
Sen var ya şimdi havalara uçacaksın. Olayı anlıyorsun çünkü. Kaç farklı çift sayı yazılabilir? E hocam biz normalde bunu biliyoruz. iki çift, dört çift, altı çift. Başka çift var mı? Yok. Diyeceksin ki buraya üç sayı yazılabilir. Yazdım hocam. üç sayıdan birini kullandım. bir, iki, üç, dört, beş sayı kaldı. beşini kullanabilirsin, dördünü kullanabilirsin. dört kere beş yirmi, üç de çarptım altmış hocam cevap. Tamam eyvallah altmış. altmış da biz bunu başka nasıl çözeriz? Bir kere burası ne olmak zorunda? Çift olmak zorunda. Bak güzel arkadaşım. Benim üç tane çift sayım var. Ben bunu birler basamağına yazacağım. Bana bir tanesini versen yeter. Bana bir tanesini versen yeter. üçün birlisi çarpı. Hocam biz üç basamaklı sayı yazıyorduk. Birler basamağına yazdık, iki basamak kaldı. Sayılardan da birini kullandık. bir, iki, üç, dört, beş. Bana da beş sayıdan ikisini tut kopar getir bakayım oradan. beş çarpı dört bölü iki çarpı üç. Şunlar gitti. iki kere üç altı, beş de çarpı. iki kere beş on, üç de. Hocam bitmedi değil mi? Amanın patlıyorduk ya. Patlıyorduk ya. Çift sayı sonda yer alacak. E peki bu iki sayı kendi arasında yer değiştiremez mi? Allah, patlatıyordum soruyu az kalsın. iki kere beş on, otuz iki ile de çarptım. altmış yaptı mı? İşte bunu unutmuşum. Ben sen unutma diye, ben sana unutma diye böyle aa hatırlıyormuşum gibi falan yaptım. <laughs> Oo, gidiyordu soru. Bak şimdi bak yine burada da var benzer şeyler. iki doktor, pardon dört doktordan ikisi, altı asistandan üçü, beş kişilik masada yan yana oturarak yemek yiyeceklerdir. Kaç farklı şekilde oturabilirler? Bir dakika hocam. Bana diyorsun ki dört doktordan ikisini seç. dört doktordan ikisini seçtim. Çarpı. Hocam altı asistan var. Üçünü seç. Çarpı. Niye çarpı hocam, bitmedi mi? Arkadaş e, dört doktordan ikisini, altı asistandan üçünü seçtik. Yan yana oturtturacağız. iki artı üç kaç kişi var masada? beş kişi var ve yan yana oturtturacağız. beş kişi yan yana kaç farklı şekilde oturur? beş faktöriyel. İnce ayar. Doktorlar yan yana olmak şartıyla. Bakın iki doktor seçeceğim. Asistanlardan üç tane seçeceğim. Doktorların yan yana olması demek onları bağla demektir. Bir dakika. Önce benim mecburen bu arkadaşları bir kere seçmem lazım. Seçtik mi? Şimdi bu arkadaşları oturtacağız. Doktorlar ayrılmadığı için bir bütün gibi düşünüyorum. üç asistan da burada dört kişi var. dört kişi kaç farklı şekilde oturur? dört faktöriyel. Bitti mi? Nereye bitti gel. Doktorlar kendi arasında iki farklı şekilde oturur. Yer değiştirir. iki faktöriyel yapıştır geç abi. Gel. Asistanlar yan yana olmak şartıyla kaç farklı şekilde oturabilirler? Şimdi biz az önce doktorları oturtmuştuk. Şimdi asistanları oturtturacağız yan yana, değil mi? Diyorum ki hocam benim önce bunları bir seçmem lazım. dört doktordan ikisini, altı, altı neydi? Asistandan üçünü seçeceğim. Seçtim.
Bu üç doktor. Bakın bunları doktor, iki doktor, iki bir bütün. Aa, ne bir bütünü ya? Bunu iki ayrı insan, bunu da bir ayrı insan alıyorum. Çünkü ben bunları birbirine bağladım. Toplamda üç insan var benim için, ne yapar? üç faktöriyel yapar. Bitti mi bitmedi. Asistanlar kendi aralarında rahat durmuyorlar. üç faktöriyelde onlar yer değiştirdi. Hem seçmece hem şey yaptık, tamam mı? Gerçekten güzel bir soru. Doktorlar yan yana olmamak şartıyla. Normalde tüm durumdan doktorların yan yana olma durumunu çıkarırdım ama öyle yapmayacağım. Doktorlar yan yana olmayacaksa şundan başka üç tane asistan vardı. Şundan başka oturma düzeni var mı senin görebildiğin? Benim yok. O zaman önce dört doktordan ikisini seçeceğim. altı asistandan üçünü seçeceğim. Sonra diyeceğim ki bak üç tane asistan var burada. Bunlar üç faktöriyel şekilde yer değiştirilebilir. iki tane de doktor var. Bu doktorlar da kendi aralarında yer değiştirebilir. Ama başka yerlere geçemezler. Sadece kendi aralarında. O yüzden üç çarpı iki üç faktöriyel çarpı iki faktöriyel, anlaştık mı? Hadi gel son sorulara doğru gidiyorum. Güzel bir soru böyle ee, genel bir tekrar gibi düşünebilirsin bunu. Yani bugün anlattığımızla ilgili acaba neyle çözsem dedin. Yani bu o sayfadan itibaren bence şöyle yapmalısın. Hocam ben nasıl çözeyim bundan sonraki sayfayı? Ya durdur videoyu burada. Bundan sonra gelen bütün soruları önce kendine sonra bana bırak. Tamam. yedi ato- bir atölyede yedi çırak beş kalfa. Şimdi yedi tane çırak var. Bir deneyimiz var. beş tane kalfamız var. Her çırak bir tane çırak bir sandalye yapıyor. Ee, bu asistan mıymış? Bu kalfaymış, özür dilerim. Ee, bir kalfa, bir kalfa iki sandalye yapıyor. Bu konuda da anlaştık mı? Anlaştık. Ben bir günde üç sandalye yapabilmek istiyorum. Bir günde üç sandalye yapmak istiyorum. Nasıl yapabilirim? Şimdi şöyle yapabilirim. üç tane çırak seçerim. Derim ki sen bir tane yapıyorsun, sen bir tane yapıyorsun, sen bir tane yapıyorsun. üç tane sandalye yaparsınız. Ya da derim ki veya iki tane, pardon maviyle başladık, maviyle devam edelim. İki tane çırak siz gelin derim. Kalfalardan birine de sen de gel derim. Sen çünkü iki tane yapıyorsun. O zaman bir tane çırak yeterliymiş. Kalfa iki tane yapıyor. Çırak bir tane yapıyor. Bir günde toplam kaç sandalye yaptım? Yine üç sandalye yaptım. Başka ihtimali var mı görebildim? Benim yok. O zaman başlayalım. üç tane çırak seçeceğiz. yedi çıraktan üçünü seçeceğim. Veya devam ediyorum. yedi çıraktan birini seçeceğim ve yanına bir tane de kalfa seçmem gerekiyor. beş kalfadan birini seçeceğim. Eşittir. yedi çarpı altı çarpı beş bölü üç çarpı iki artı yedi çarpı beş. Bütün bu işlemlerin sonucu otuz beş otuz beş yaptım sana yetmiş. Yapıştırdım yetmişi cevaba. Hey maşallah dedim. Adım adım sona yaklaşırken. Güzel bir soru daha. Böyle uzundur ama çözümü gerçekten çok kısadır. Yukarıda bir iş yerinde sabah ve öğleden sonraki mola saatleri verilmiştir. Bu iş yerinde her çalışan bir tane sabah, bir tane öğleden sonra mola hakkına sahiptir. Bir tane sabah, bir tane öğleden sonra mola kullanacağız. Her çalışan için.
E, hakkına sahiptir. Bu iş yerinde çalışan Emre ve Özcan aynı bölümde oldukları için aynı anda molaya çıkamıyorlar. Emre ve Özcan'ın mola saatleri kaç farklı şekilde planlanabilir? Şimdi biz hem sabah hem öğlen dedik ama bunları da kendi içerisinde kaça ayıracağız? İkiye ayıracağız. Çünkü hem Emre'yi molaya çıkaracağım hem Özcan'ı molaya çıkaracağım. Öğleden sonra da hem Emre'yi hem Özcan'ı molaya çıkaracağım. Önce bakalım kaç tane sabah molası var? bir, iki, üç, dört. dört tane sabahtan molamız var. bir, iki, üç, dört. E dört tane de öğleden sonra molamız var. Diyorum ki Emre miydi bunun adı? Emre, sana ben bu dört taneden bir tane mola seçeyim. Ama aynı bölümdesiniz. Aynı anda molaya çıkamazsınız. Diyelim ki sen onu seçtin ya. Onu bir daha seçemem artık. Özcan için. Geriye kalan üç mola. üç moladan birini sen git seçtirim. Çarpı bitmedi. Sabahı bitirdim. Ama hocam veya yok mu? Veya yok. Çarpı öğleden sonraya devam ediyorum. Emre sen öğleden sonra birini seç. dört moladan birini. Özcan sen aynısını seçemiyorsun. üç mola kaldı. Git sen de birini seç. dördün biri, üçün biri, dördün biri, üçün biri, on iki çarpı on ikiden yüz kırk dört farklı şekilde seçilebilir diyerek noktamı koyuyorum ve günün gerçekten en zor sorusu kitaptan gelsin. Ne permütasyon ne kombinasyon, sadece mantıkla çözeceğiz soruyu. İyi izle. Yukarıda bir kurumun altı araçlık otoparkı gösteriliyor. Şirket sahibi genel müdürü için A ve B bölümlerini ayırtmış. Tamam mı? Burası şirket sahibi ve genel müdürünün yerleri. Bu iki araç kendi arasında yer değiştirebilmektedir. Araçların park yönleri önemli. Yani düz düz de park edebilir, geri geri de park edebilir. Bak burada düz park etmiş, burada geri geri park etmiş gibi. Bunlar önemliymiş bizim için. altı otomobil otoparkı kaç farklı şekilde park edebilir? Şimdi biz acaba önce patronları bir yerleştirelim mi? Sonra laf göz olmasın aramızda. Sayın patronlarımız. Siz ya A'ya ya B'ye yerleştiniz. Yani kırmızı arabadan başlayalım ya da kırmızı araba iki farklı yerden birine yerleşebilir. Tamam. Ve iki türlü yerleşebilir. Çarpı iki. Anlatabildim mi derdimi? He, anladın değil mi? Tamam. Bu genel müdür A'yı seçtiyse kırmızı, B'ye mecbur kaldı. Bir tane ihtimal var. Ama ya ön ön ya geri geri olmak üzere iki farklı şekilde yerleşebilir. Bunda da sıkıntı yok. Yola devam ediyorum. Şimdi biz altı araçtık. İkisini kullandık. Genel müdür ve şeyin kaç aracımız kaldı? dört aracımız. Kaç kişilik yerimiz var? dört kişilik yerimiz var. Diyorum ki dört araçtan birini seçeceğim. Seçtim. Bunu bir yere oturtacağım ama iki farklı şekilde oturtabilirim. Efsane, efsane. Bak dört araçtan birini seçeceğim.
Ve onu iki şekilde fark edebilirim. Diyelim ki C'ye fark ettim. Geriye kaldı üç fark alanı. Geriye kaldı üç park alanı ve üç araç. üç araçtan birini seçeceğim. Ve onu ya düz ya geri olmak üzere iki farklı şekilde park edeceğim. Diyelim ki E'yi seçtim. Geriye kaldı iki tane farklı yerimiz. İki aracımız. İki araçtan birini seçeceğim. Onu ya düz ya geri geri olmak üzere park edeceğim. Diyelim ki F'yi seçtik. D'yi seçeceğiz mecbur ve bir aracımız var. Bir araç bir ihtimalle ama arkalı önlü olmak üzere iki ihtimalle gelir. Şimdi şunları bir tekrar yazalım. iki çarpı iki çarpı dördün birlisi dörttür. iki çarpı üç çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. iki de buradan on. Ne yaptı? iki üzeri on yaptı. Bir de ne var? Çarpı üç var. Efsane soru, efsane çözüm. Doğru cevap B seçeneğidir. Günün gönder gitsin kısmına geldik. on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir ellerden öper. Bunların hepsi bitiyor. Acaba yirmi ikide var mıydı ya? Ben bir yanlışlık yapmış olabilir miyim? Şurada bir bakıyorum. Hayır. yirmi birin sonuna kadar bitiriyorsun güzel arkadaşım. Yetmiyor. Videonun yorumlarına gidiyorsun. Yorumlara böyle çok ayrıntılı bir çözüm bekliyorum. Gerçek cevap bekliyorum. Gerçekten beğendim çözümü yukarıya doğru. Ki sen de arkadaşlarının çözümlerini beğendiysen beğen. Beğenmek kötü bir şey değil. Paylaşmaktır güzel olan. Ben paylaşıyorum bilgimi. Sen de arkadaşınla o beğenini paylaş ki o arkadaş da gerçekten mutlu olsun. Rakipleri mutlu etmek istemiyor musun? beş nokta işte bu da gönder gitsin sorusu. Lütfen çözümleri aşağıya yazınız. Instagram'da takip etmeyi unutmayınız ve son sayfamıza geldik arkadaşlar. Nedir o? Nedir hocam o? altıncı gün kombinasyon bir Mayıs itibariyle bugün de çalıştık, emeklerimizin karşılığını aldık. iki Mayıs'ta video gelmeyecek. Bayramınız şimdiden kutlu olsun, mübarek olsun efendim. Nice mutlu bayramlara, büyüklerden nice böyle e, güzel sözcükler duyun. Sınavla ilgili hiçbir şey söylemesinler size. Genelde bu bayramda nasıl gidiyor oğlum evladım çalışmalar diye söyleyen o akrabalar inşallah size sadece hal hatır sorarlar. Sınavdan sonra siz zaten onlara gideceğiniz yerleri inşallah söyleyeceksiniz diyelim. E, bayramdan sonra görüşünceye kadar bir gün ara veriyoruz. Ertesi gün tekrardan ben burada sağlığım el verdiğince karşında olacağım. Kendine çok iyi bakıyorsun. Hoş kal. Hoşça kal be güzel arkadaşım.